7.500, 8.000, 9000 TL maaş alanlar dikkat. SSK, Bağkur, Emekli Sandığı emeklilerine 3. ikramiye piyangosu vurdu. 17 milyon emekli için ikramiye müjdesi geldi. 7.500, 8.000, 9000 TL maaş alanlara ne kadar ikramiye verilecek? Hemen şimdi bu detaylara bakın. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla toplu sözleşmenin netleşmesinden sonra emeklilere yönelik zam düzenlemesi için adımlar atılıyor. Konu ile ilgili olarak verilen detaylara göre, milyonlarca kişinin yakından takip ettiği emekli maaşlarına Ekim ayında ara zam yapılması üzerinde çalışılırken, bayram ikramiyeleri dışında bir de 3. emekli ikramiyesi müjdesi geldi. Yaşanan gelişmeler bu şekilde olunca, emekliye Cumhuriyet ikramiyesi verilecek mi sorusunun yanıtları araştırılmaya başlandı. Emekliye zam ve ikramiye. Ahaber'de yer alan habere göre, milyonlarca emekli için bir ara zam konuşulurken şimdi ek olarak bir ikramiye verilmesi gündeme geldi. Konu ile ilgili olarak aktarılan bilgilere göre, yaklaşık olarak 17 milyon emekli her Ramazan ve Kurban bayramlarında iki defa ikramiye ödeniyor. Paylaşılan son dakika detaylarına göre, bu sene Cumhuriyet'in 100. yılı dolayısıyla bir üçüncü ikramiye ödenmesi de gündeme geldi. Bu konu ile ilgili olarak Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ile Hazine ve Maliye Bakanlığı uzmanlarının düzenleme için hazırlık yaptığı belirtildi. İyileştirme harici ödeme verilecek. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın müjdelediği söz konusu iyileştirme çalışması bir taraftan sürerken yapılacak olan ara zam konusunun Ekim'de TBMM'nin açılması ile gündeme gelmesi de bekleniyor. Üçüncü ikramiye de söz konusu bu çalışmalardan ayrı olarak düşünülüyor. Kulislerden sızan son dakika detaylarına göre, tüm emeklilere bir defaya mahsus olmak üzere Cumhuriyet Bayramı ikramiyesi verilmesi planlanıyor. Emekli Cumhuriyet ikramiyesi kaç TL olacak? Konu ile ilgili olarak verilen detaylara göre bir defalığına ödenecek olan söz konusu bu ikramiyenin miktarı üzerindeki çalışmalar da sürüyor. İlk olarak masaya 5000 Türk Lirası rakamının geldiği ve bu rakam üzerinde uzlaşı sağlandığı da belirtildi. Fakat yine aktarılan son dakika detaylarına göre, bakanlıklar henüz konu ile ilgili olarak bir resmi açıklama yapmadı. Milyonlarca kişi tarafından merakla beklenen söz konusu açıklamanın çalışma bittikten sonra ve 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı öncesi kamuoyuna açıklanması bekleniyor.